Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allahım! Bir vecîbe olarak omuzlarıma koymasaydın, ben katiyen Senin zikrine teşebbüs edemezdim. Seni şanına layık şekilde zikretmeye güç yetiremeyeceğime göre nasıl böyle bir şeye teşebbüs edebilirim ki? Ben nerede? Seni takdis edecek biri olmak nerede? Senin üzerimizdeki en büyük nimetlerinden biri de hiç şüphesiz Yüce Zâtının zikrini lisanlarımıza akıtman ve seni tenzih-ü tesbih edip huzurunda dua dua yalvarmamıza müsaade etmiş olmandır. Sana bin kere, yüz bin kere, milyonlar kere şükürler olsun Allah'ım. Rabbimiz, üzerimizdeki nimetini tamamla. Bize yalnızken veya bir toplulukta bulunurken, gece gündüz, açık gizli, rahatlıkta, zorlukta, hep senin yadınla oturup kalkmayı nasip et. Bizi hep dupduru, katışıksız amellerde istihdam eyle. Kusur ve günahlarımızı da ince hesaba tabi tutma ve ne kadar hatamız varsa hepsini mağfiret buyur. Allah'ım, selim ve temiz kalpler hep senin sevdana tutulmuşlar, farklı farklı gönüller sadece senin marifetin etrafında bir araya gelmişlerdir. Kalpler sadece seni anmakla itminan bulup oturaklaşır. His ve heyecanlar da yalnızca sana vasıl olunca sükûna ererler. Her yerde sayısız lisanlarla tesbih edilen sen, her zaman kendisine yönelip ibadet-ü taatta bulunulan sen, varlığına bir başlangıç ve son olmayıp her zaman var olan mevcudu ezeli sen, çeşit çeşit dillerle kendisine dua dua yalvarılan sen, bütün kalplerin tazimle yad ettiği biricik zat da yine sensin. Rabbim, bu zamana kadar zikrinden başka ne de bir zevk ve lezzet olduğunu zannetmişsem, ünsünden hariç hangi şeyde rahat bulduğumu düşünmüşsem, yakınlığının dışında neleri sürur vesilesi addetmişsem ve sana taattan başka ne tür şeylerle meşgul olmuşsam, onların hepsinden tevbe ediyor ve senden bağışlanma diliyorum.
Ya Rabbel Alemin, sen Kur'an-ı Mübin'de ey iman edenler! Rabbinizi çok çok zikredin. Onu sabah akşam tesbihlerle anın. Siz kendi idrak ve gücünüz ölçüsünde beni anın ki daralıp sıkıştığınızda ben de sizi anayım buyuruyorsun. Senin bütün beyanların haktır ve biz hepsine amenna ve saddakna, inandık ve tasdik ettik diyoruz. Bize zikrinden uzak kalmamamızı emrediyor ve ona karşılık şanına yarışır şekilde bizi anmakla şereflendireceğini vaat ediyorsun. Ey zikredenlerin en güzeli ve merhametlilerin en merhametlisi Rabbimiz! Biz seni emrine muvafık bir tarzda zikretmeye gayret ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Sen de ne olur vaad-i sübhani yerine getir ve sürura susamış bu kapı kullarının gönüllerine bir nebze olsun ferahlık sal. Ey kendisine iltica talebinde bulunanların koruyucusu ve himaye isteyenlerin hamisi! Ey helake sürüklenenleri helak olmaktan kurtaran! Ey muhtaç ve acınacak durumlara maruz kalanları koruyup kollayan! Ey düşkünlere her zaman merhamet nazarıyla bakan! Ey ızdırar içinde iki büklüm olanların gönüllerinden kopup gelen münacatlarına cevap veren! Ey fakirleri zenginleştiren! Ey kırık kalpleri tamir eden, sarıp sarmalayan! Ey ümitsizliğe giriftar olanlara ümit kaynağı olan! Ey nusretiyle gadr ve zulme uğramış mazlumların imdadına koşan! Ey korkuyla yaşayanların endişelerini izale buyuran! Ey tasası olanların kederlerini bertaraf eden ve rahmet, re'fet ve şefkatine dehalet edenleri görüp gözeten, muhafazası altına alan Yüce Rabbim! Benim gibi bir çaresiz için senin güç, kuvvet ve kereminden başka hangi şey bir sığınak olabilir? Senin kudretinin himayesine girmezsem beni başka kim koruyabilir? Senin affın olmazsa bu mücrim kulun işlediği onca günahın vebalinden nasıl sıyrılabilir? Sen nazar-ı musamaha ile bakmazsan Hatalarının boynuna taktığı kementlerden nasıl kurtulabilir? Yüce Mevlam, şayet sen inayetinle imdadıma yetişmezsen, işlediğim kötülüklerin elemli akıbetinden kurtulmam katiyen mümkün olamaz. Senin azabından yine senin şefkatine sığınıyorum. Sen rahmet kapına dokunanlara kayıp yaşatmaz, onları hizlana uğratmazsın. Yüce dergahına sığınanlara azap etmez. Onları terk edilmişlik ızdırabıyla karşı karşıya da bırakmazsın. Ey Rab! Rahmetinin vesayetine iltica ediyor, lütfundan sürpriz ihsanlar bekliyoruz. Hem fakir, hem muhtaç, hem gidecek başka kapıları olmayan, hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem musi, hem müsin, hem şaki olan fakat gelip dergahına sığınan bu kaçkınları himayenden ve riayetinden mahrum bırakma. Senin siyanetine dehalet ediyoruz. Helakimize sebebiyet verebilecek tehlikeli zeminlerden, kalp ve ruh hayatımız adına afet sayılabilecek tavır ve davranışlardan bizi uzak tut. Dehrin musibetlerine karşı muinimiz ol. Dünya hayatının çetin imtihanlarında kayıplar yaşamamıza müsaade etme. Üzerimize sağanak sağanak sekine indir. Düşüp kaymadan, yalpa yapmadan, yan çizmeden, dünya ve ukba hayatımız adına aldanma sebebi olabilecek her türlü yanlışlıklardan bizleri koru. Ey rahmet, re'fet ve merhamet sultanı olan Rabbimiz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.